Garajda arabayı değiştirebiliyoruz sanırım. Aynen. O iki yüz coins'te bu arabayı alırsın diyor. Şu anda benim coins'im kaç? bir. bir coins'im var arkadaşlar. üç bin beş yüzde Lamborghini'ye geçersin diyor. Oha, kırk binde bu arabaya geçersin diyor. Camaro. Lamborghini'ye bak. Dostum Lambo istiyorum dostum. Bana para ver dostum. sekiz yüz bin mi diyor? seksen bin diyor. Tamam, onu nasıl alalım? Hadi gel önce biz bir normal çalışalım. Bakın arkadaşlar, pet bölümü falan da var. Burası V I P'de yirmi beş saniye veriyormuş. Adamlar sağlam burada. Değişik değişik arabalar olanlar falan var. E burada da petler var. üç coins'imiz bile yok. Pet açamıyoruz ki. Hiçbir coins'imiz yok ya. Sonra burayı bitirdikten sonra herkesi yeneceğiz. Sonraki çöl haritasına gideceğiz. Koşu oyununun araba oyununu yapmışlar. Koşu oyununun aynısı ama araba oyunu arkadaşlar. Makinenin içine girelim. Saniyede beş yüz diyor. sekiz yüzde kilidi açarsın. Ha, sekiz yüz hız yapmam lazım. Okey, o zaman şu makinenin içine girelim. Gel. Papi. Çalışma zamanı dostum. Arabanın bütün gücünü arttır. Performans, hız, turbo, nitro. Dünyada ne varsa hepsini arabamıza ekliyoruz. Dostum arabayı patlatıyoruz. Arabayı patlatıyoruz. Hediyelerden elli hız aldım. Aa, on katı para verdi arkadaşlar. yedi yüz elli hız verecekmiş bir dakika sonra. Aşağıya doğru bir sürü ödül var. Bir saat sonra panda petini falan veriyor. Of, o da önümdeki ekrandan gazlıyoruz şu anda. Kask var. Ona kask diyor. Şu anda aktif. Ee, yüz hız yaptığında kask alırsın diyor. yüz hız aktif ettim. Ana kafama kask taktım. yüz hızda kask geldi. Sarı renkte kask var arkadaşlar. Oo, iki yüz K'da mor renkli kask var. yüzde seksen hız verir diyor. Oğlum aşağıya doğru oo yüz elli milyona var. Artı yüzde yüz altmış veriyor. Arkadaşlar on beş saniye sonra, on saniye sonra yedi yüz elli tane hız verecek bana. Oyun bedava hız veriyor. Aynı zamanda burada seksen hız yaptım. seksen bir arkadaşlar, çok yavaş artıyor burası ya. seksen üç, doksan dört, doksan beş. Ha gayret be kardeşim. Sıfır. Ödülü al. Ödülü aldım. dokuz yüz yirmi beş hızım var. Şimdi onlar düşünsün. Dostum bunun rengini nereden boyayacağız? Bunun rengi nereden boyanır bilmiyorum ama ben yarışa gidiyorum. Onları yenmeye gidiyorum. Coins alacağım, sonrasında Coins'te pet açacağız. Pet beni daha da hızlandıracak ve arabam daha da coşacaktır. Bakın arkadaşlar, çaylak bir K, şeytan mı on K diyor. Kaçık elli K istiyor. Bunlar çok güçlü bunlar ya. Yarışa git. Hadi gelin bakayım şimdi. bir nokta otuz dokuz K gücüm var abi. Sondan birinci olacağız en azından. Hadi bas. Hadi. Oo nitro. Oo geçiyorum. Geçtim be. Yürü be papi. Yarışta bir, bir yerlere geliyoruz şu anda. O birinci bitirdi arkadaşlar. Birinci çok güçlü. Onu yenmek için bayağı az kasacağız. Arkamdaki geliyor şu anda. Öndeki yeşil arabayı kovalıyorum. Yürü be Ferrari. Beyaz Ferrari'yiz biz. Arkamdakine fark açıyor. Önümdekini yenmemiz lazım arkadaşlar. Onu yenersek iyi bir coins verebilir. Arkadaşlar onu yenmemiz lazım. Hadi araba bütün gücünü göster. Son düzlükte hadi. Son düzlükte coşuyor. Son düzlükte coşuyor. bir nokta otuz dokuz K hız. Şu anda top zirvedeyim. Bundan daha hızlı gidemem. Bundan daha hızlı gitmek istiyoruz hadi. Daha hızlı gidemem. Arkamdaki geliyor mu? Oo, arkamdakine fark atmışım. Güzel. Demek ki iyi gidiyoruz arkadaşlar. Klik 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 klik. bir nokta otuz dokuz K lütfen. Oh be. Arkadaşlar. Arkadaşlar. Gene Dördüncü falan olsaydık iyiydi. Sondaki adamı yendim. Sondan ikinciyiz falan yani. Ve bitiyor. Birinci bu adam oldu. üç K kazandı. Bana altı K, altı coins vermişler. Eyvallah, Allah razı olsun. Hiç yoktan iyidir. Gideyim de pet açayım bununla. Dostum olsun be dostum, ağlama be dostum. <laughs> Ağlamaz be. Gözümüze, gözümüze toz kaçtı sadece. Gözümüzden bir damla yaş akıyor, o da toz. Arkamda hayalet araba var. Evet arkadaşlar. Ono pet için bin yok bin değilmiş, bakın burada ucuzu da varmış. Bunun ucuzu da varmış. üç istiyor. üç. Bende var on yedi tane. İlk petimiz geliyor arkadaşlar. Kedi. Destansı kedi geldi. Bir tane daha açıyoruz. Paramızın hepsini açalım. Cat ise nadir geldi. Bir tane daha açıyoruz. Kedi. Kedi V geldi. Cat ise çok iyi gelmiş arkadaşlar. yüzde on dörtlük. Bir tane daha açalım. Kedi V geldi. Şu kedi D ve kedi T çok iyi. Onlardan biri yirmi. Kedi V geldi. Abi hep dandik geldi. Evcil hayvanlardan en iyi takı diyoruz. üç tane pedim var. Aha arkada. Oo. Bakalım bunlarla daha hızlı mı kasacağız arkadaşlar? Bunlarla daha hızlı mı kasacağız? Şimdi bakalım hemen. Bu makine ne? Ha, bu V I P makine. Şimdi ben buraya gireceğim bu arada. Girdim. Oo, elli beş elli beş artıyor hızım. Düttürürürürü. Çaylak pro olmaya geldi. bir otuz üç, bir kırk bir, bir kırk yedi, bir elli üç panda pedaç. Sonra yandaki makineye gir. Dostum bunları yenmek gene zor be dostum. Aynen abim birazdan yenecek. V I P hız makinesine girersem Jackson Storm olurum. Cruz Ramirez oluruz. Francesco oluruz. Şimşek McQueen filmi gibi şu an makinenin içerisinde gidiyoruz. Uuu, hız makinesinde gazlayan papi. iki nokta altı K, iki nokta altmış altı K, yetmiş bir K. Arkadaşlar iki katı hız alalım. X üç hızlan diyor. Bu ne demek? Oo, X üç katı hız diyor. Al, hediye geldi, hediye geldi. beş yüz, pardon beş yüz coins değil. Ayı B gelmiş. Ayı B pet ödülü geldi. Ayı B ne kadar veriyor? on katı veriyor. Ayı B'yi taktım. Oo, artı doksan beş artıyor. Mükemmel. Alışverişe gidelim arkadaşlar. Ee, süper altın. Antrenmanı alalım bir tane. İki katı hız antrenmanı alalım arkadaşlar. üç yüz kırk dokuz Robux'a. Şimdi ne kadar verecek bakalım. doksan beş veriyor. Aa, Rabbit var oyunda. Bu süreden sonra Rabbit yaparsan yüzde yirmi daha hızlı büyürsün diyor. Oyunda Rabbit yapma falan da var. Ne diyorsunuz? Yapalım mı arkadaşlar? on dört K hız oldu bu arada. Şu an iki x hızı aldım. Söylendiğine göre iki katı iki katı artıyor. Arkadaşlar otuz K hız yaptım. Çıkıyorum. İlk defa böyle bu kadar hızlı gideceğiz. Bakalım nasıl olacak? Çok merak ediyorum. Şimdi yarışa gideceğim ve otuz K hızla. O, bu adamların adı arabadan almak istiyorum bu arada. Onlarla yarışacağız. Hazırız. Çok da heyecanlıyız. Bakalım yarışın galibi olabilecek miyiz? İyi bir coins gelirse iyi bir pet alırız. Yarışa git. Gelin bakalım şimdi. Gelin bakalım şimdi. Takviye için tıkla abi. Tıkla papi tıkla. Oo, çok iyi kalktım. Aa, bunu yeniyorum. Oo, maviliği yeniyorum. Hadi üçüncü olacağız. Hadi üçüncü olacağız. Tıklıyoruz arkadaşlar. Tıklayacağız. Sürekli tıklayacağız. Burada tıklama şeyi çıkınca. Yürü be. Yürü be papi. Bir kere daha tıkla. Bir kere daha tıkla. Arkadan geliyor. Valla geliyor. Valla geliyor. Of be. Üçüncü oluyorum. Üçüncü oluyorum. Bir kere daha tıklıyoruz. Dostum sana helal olsun. Gurur musun dostum? İşte bu be. Türkiye'nin gücü. Türkiye yarışçısı. Türkiye yarışçısı papi be. Ve otuz bir K'da üçüncü olduk. Bakın arkadaşlar üçüncü kim?
İkinci, aa ben dördüncü olmuşum arkadaşlar. Yeni rekor. yüz on bir altın verdi. Allah razı olsun. Huhuhu. Yes be. Arkadaşlar çok iyi. Şimdi gideceğiz. yüz on üç coins'imiz var. Yeni araba alacağız. Hediyemiz de geliyor. Hediyemiz de geliyor. beş yüz coins geliyor. Bir bakalım garajda arabayı ne kadar satıyorlardı. Onu bir görelim arkadaşlar. Burada bir giriş seviyesi garajda. iki yüz. iki yüzü şunu alalım. Para geldiğinde. iki yüzü bu arabayı alalım. Satın al diyor. Ama ne kadar süremiz var? yirmi sekiz saniye sonra arabayı değiştiriyorum. beş ve sonra birazdan rebirth açacağız arkadaşlar. Ve aynı zamanda benim on dört, e, otuz K gücüm olduğu için yirmi K'lık yere girebilirim. Yeni arabayla oraya gireceğim. Hadi bakalım. Ve ödül geldi. beş yüz coins al, aldım. Şimdi girip bu arabayı alalım. Hemen geliyoruz arkadaşlar. Satın alıyoruz. Aktif. Değiştir arabayı. Araba nerede? Nasıl değiştireceğiz arabayı? Arkadaşlar yeni arabamız. Hayırlı olsun. <laughs> Yuvarlak çarpışan araba değil mi bu? Luna Park'taki arabalardan biri bu ya. Şuna bak arkadaşlar, önünde tuşlar var. Dostum bu ne dostum? <laughs> Çarpışan araba aldım. Şimdi tekrardan makineye giriyoruz arkadaşlar. Ama rebirth attığımız için sıfır olduk. Olsun, bir rebirth'imiz var. Bir rebirth'te kasmak çok kolay olacak bizim için. Gördüğünüz üzere arkadaşlar. Aşırı rahat bir şekilde hemen iki yüz otuz altı yaptım. Sonra tekrardan buraya geliyoruz. Buraya giriyoruz. Ve burada gördüğünüz gibi çok iyi yapıyoruz. Ve birazdan yirmi K olduğumuzda diğer yere geçeceğiz ve diğer yerde arttıracağız hızımızı. Bu şekilde kasacağız ve yarışın birincisi olup sonra da çöl haritasına geçeceğiz. Arkada bir teleport yeri var. Bakalım ilk bölümde bayağı bir ilerlemeye çalışacağım. Başarabilecek miyiz? Oo bak dört nokta altmış beş oldu. Şimdi ben de dört yüz on üç coins'im var. yetmiş binlik var. Biz yetmişte açacağız şimdi. yetmişlikten açıyorum bir tane. Köpek B geldi. Köpek B standart gelmiş. Bir tane daha açalım arkadaşlar. üç tane açacağım. Köpek A geldi. O I geldi. Köpek M lazım. Köpek M geldi. Köpek M geldi. En iyi tak dediğim köpek M. on katı veriyor. on katı veriyor. sekiz katı veriyor. Mükemmel. Abi bu nasıl bir arabadır böyle? <laughs> Çarpışan arabaya. Şimdi giriyoruz tekrardan. Oo bakın daha hızlı artıyor arkadaşlar. Daha hızlı büyüyen papi bakalım gelişebilecek mi? Pandaya bakın. Dostum kaskım nasıl? Kaskın güzelmiş. Beğendim kanka. Sıradaki kask için ne kadar istiyor? bir K istiyor. Artı yirmi verir. O alalım. üç K istiyor. O üç K alalım. on K istiyor. Artı kırk verir. on K hız yapamıyorum. Very